Malum şu anda tam seçim arefesindeyiz. Biliyorsunuz büyük bir seçim bitti. Şimdi iki hafta sonra ikinci tur durumu var. O iki haftalık süreçte yeni bir sistem toplama rehberi dedik ki neden gelmesin, neden olmasın? Çünkü fiyat performans oranımız gerçekten yine güzel ve bu tarz içeriklerin çok bekletilmemesi taraftarıyız. O yüzden biraz onun heyecanı var açıkçası. Bu sistemi Gençer Gaming'le beraber yapıyoruz. Hemen almış olduğum iki tane bilmeniz gereken önemli not var. Onları paylaşayım. Bir, sistem evinize toplu olarak geliyor arkadaşlar. Aslında bunu her zaman söylüyorum ama ilk defa bu videoyu açan arkadaşlarımız için bilsinler diye herhangi bir şey toplamanıza gerek kalmadan sistem montajlı şekilde gönderilecek. İkinci sorumuz, toplam stok sayımız altı yüz adet. Bu altı yüz adetin iki yüz elli tanesi belirtmiş olduğumuz on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyat bandından satılacak. Geri kalan üç yüz elli adedi ise dolar kuruna bağlı olarak tabii ki kademeli artış gösterebilir. O yüzden R T X üç bin yetmiş ekran kartlı bir sistem arıyorsanız piyasadaki en iyi fiyat performanslı sistemi bugün bir araya getirdik. Hemen hangi parçaları seçtiklerimizden bahsedeyim sizlere. İşlemci tarafında A M D Ryzen beş beş bin altı yüzümüz var. A M D tabanlı bir sistem üzerine ilerliyoruz. altı çekirdek on iki threadlik bu arkadaşımız altmış beş watt T D P değerine sahip, ancak kullanıyor olmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi L üç ön belleğimiz otuz iki megabayt. Diğer tarafta kutunun içerisinden stok fan çıkıyor. Ben bunu bütün sistem toplama rehberlerinde size nasıl diyeyim, bağırmak haddime değil tabii ki ama sesimi yükselterek söylüyorum ki sonradan frekansımız uyuşsun diye. Kutuların içerisinden çıkan stok fan Ryzen beş bin beş yüzü çok rahat bir şekilde besliyor. beş bin altı yüzü ise şu anda bakın oda sıcaklığım yirmi bir derecelerde. Belli bir seviyeye kadar sıcaklığımızı tutabiliyor. Ancak benim burada sizlere tavsiyem sonrasında bir hava soğutucu veya sıvı soğutmaya geçmeniz yönünde olacak. Veya şu anda bütçeniz varsa Gençer Gaming'in özelleştirme kısmına indiğinizde orada I D Cooling'in mesela S E iki yüz yirmi beş X T veya S E iki yüz otuz dört modellerini önerebilirim. Bütçeniz daha da fazlaysa sıvı soğutma yapmanız tabii ki çok daha iyi olacaktır ama beş bin altı yüzü sıvı soğutma yapmanız bayağı büyük olay olur. Çünkü o kadar da kendisini yükselten bir işlemci değil zaten. altmış beş wattlık bir T D P değerine sahibiz. Sadece stok fan birazcık idare edebilir seviyesinde kendisini götürüyor. Mesela örneğini hep veriyoruz Uğur. Sen Erzurum'da oturuyorsun, ben Adana'da oturuyorum. Senin sıcaklık bareminle benim sıcaklık baremim aynı olamaz. O yüzden sıcak memleketlerde oturuyorsanız özellikle bir hava soğutma ilavesi bu sistem için mükemmel olur. Zaten birazdan oyun performansı bölümüne geçtiğimiz zaman orada da sıcaklıkları işlemci tarafında bir takip edersiniz. Ekran kartımız Gigabyte'ın R T X üç bin yetmiş Eagle O C versiyonu. sekiz gigabayt V RAM'e sahibiz. üç tane fanla beraber geliyor. Bana bakan tarafta Gigabyte yazısında bir R G B aydınlatma var. Güç kaynağımızdan ise sekiz artı altı pin güç girişi istiyor. Arka tarafı çevirdiğinizde ise bir metal plate'imiz var. Tasarımsal açıdan güzel durduğunu söyleyebilirim. Gigabyte'ın da kendi patentli bir durumu var bu ekran kartlarında biliyorsunuz. Ortadaki fan saat yönünde dönüyor. Diğer fanlar saat yönünün tersine dönüyor. Bunu da yine sıcaklık performansına tabii ki ayrıca bakacağız. Unutmadan hemen söyleyeyim. Bu ekran kartı için ise iki yüz yirmi watt T D P değerine sahibiz. Tavsiye edilen güç kaynağı altı yüz elli watt. altı yüz elli wattın altında çalıştıramaz mıyım? Çok rahatlıkla çalıştırabilirim. Çünkü iki yüz yirmi bu, altmış beş bu. Diğer parçaları da altmış watt dağıttığınız zaman zaten total tüketim değerimiz üç yüz elli dört yüz wattlar seviyesinde ilerliyor. Ama tabii ki tavsiye edilenin çok da altına inmenizi biz de önermiyoruz. Anakartımız yine Gigabyte'ın B beş yüz elli M D S üç H versiyonu. Toplam dört adet RAM slotumuz var. iki adet de M iki S S D girişimiz var. Üstteki vatandaş Gen dört. Altını çizeyim. Gen dört M iki S S D'ye sahip. Alttaki Gen üç. Toplam RAM megahertz hızımız dört bin altı yüz ve yüz yirmi sekiz gigabayt kadar RAM takabiliyoruz. B dört yüz elli olmadığından dolayı B beş yüz elli serisinde RAM slotlarımız dörde çıktığı için ve M iki S S D'mizde artış gösterdiğinden dolayı bu taraflar değerlendirilebilir. Mesela nasıl değerlendirilebilir? Yine Gençer'in özelleştirme kısmına indiğinizde orada Gen dört M iki S S D modelleri var. Eğer bütçe varsa, bunlar bütçe meselesi çünkü, yükseltmeyi düşünüyorsanız daha fazla Gen dört M iki S S D ilavesi bu anakartı yapabilirsiniz. En azından B dört yüz elliden B beş yüz elliye geçmenize gerek kalmadan direkt sadece Gen dört M iki S S D alıp anakartı takabiliyorsunuz. RAM'lerimiz tanıdık bir isim, her zaman kullanıyoruz sistemlerimizde. Genel olarak zaten hep beraber piyasalarda görüyoruz. X P G'nin Gammix D otuz serisinden iki çarpı sekiz, on altı gigabayt, üç bin iki yüz megahertz ve C L on altı gecikme değerine sahip, pasif soğutma ile beraber geliyor. Üzerinde herhangi bir R G B aydınlatma bulunmuyor. Depolama tarafında M iki S S D kullanıyoruz tabii ki. Hiçbir zaman hiçbir sistem toplama rehberinde M iki S S D olmayan bir içerik göremezsiniz. Okuma yazma hızlarımız çok daha hızlı olduğundan dolayı buradan her zaman ilerleyeceğiz. Burada da Apacer'ın beş yüz on iki gigabaytlık saniyede iki bin yüz megabayt okuma, bin beş yüz megabayt yazma hızına sahip giriş seviyesinde, M ikilerin giriş seviyesinde Gen üç versiyonunu kullanıyoruz. Okuma yazma hızları size birazcık düşük geldiyse o tarafı özelleştirmeden farklı varyantları seçebilirsiniz. Veya beş yüz on iki gigabayt kardeşim hayır bana yetmez, ben bir terabayt istiyorum diyorsanız onu da o taraftan revizasyon yapabilirsiniz. Ki çevremizde çok var böyle Uğur gibi mesela psikopat arkadaşlar var. Terabaytlar yetmiyor çünkü. bir terabayt M iki S S D ve yanına hard disk ilavesi, SATA S S D ilavesi çok güzel olur. Son iki parçamız kasa ve güç kaynağı. Burada F S P'den ilerliyoruz her zaman olduğu gibi. Bakın burayı samimi olarak söylüyorum. Ben sistem toplama rehberlerimin hepsinde güç kaynağı no name olan, sertifika muhabbeti veya güvenlik muhabbeti barındırmayan, tabiri caizse piyasada hayır kardeşim ben buna güvenemem veya ne olduğunu bilmiyorum dediğim hiçbir güç kaynağını kullanmıyorum. Bu saatten sonra da kullanmayacağız. İçerisinde de yine her zaman güvendiğim F S P'nin yedi yüz wattlık seksen plus bronz sertifikasına sahip olan güç kaynağı bulunuyor. Şimdi dikkat ettiyseniz yedi yüz watt var. altı yüz watt koymadık. altı yüz elli watt koymadık. Sonradan yükseltme yapmaya çalıştığınız zaman güç kaynağınızı ellemenize gerek yok. Bu tip kasalara zaten bayılıyorum. Marka gözetmeksizin söylüyorum bakın. Ön tarafımız mesh olduğu zaman çok tatlı oluyor ve anlatması çok keyifli oluyor. Kapalı kasalarda hep bir içinde şüphe var. Ya kardeşim tamam yanlar biraz açık ama acaba havayı doğru çekecek mi be? Acaba sirkülasyon güzel mi be? Bir soru işaretleri var. Ta ki testleri yapana kadar. Bu kasada toplam dört tane fan var. üç tanesi R G B. Arka tarafta bir tane egzoz fanımız var. Bu R G B değil. İsterseniz bunu şurada kasanın üzerinde bir L E D tuşu var. Buna basarak buradan renkleri değiştirebiliyoruz. Bir de cebinde bir kumanda olacak. Şu kumandayla mesela buradan fanların renklerini, fan auto dedik bir saniye. Şu an fanların hızını arttırdım mesela. Renkleri değiştir. Q bir, Q iki, Q üç, Q dört, Q beş böyle hazır modlar var. Veya tek tek böyle değiştirerek de modların farklı varyantlarına bakabilirsiniz. Ben yine şurayı Q birde bırakayım, R G B olarak kalsın. Kullandığım kasanın doygunluk yapısı B beş yüz elli olmasına rağmen bir tık geniş kalıyor. Yani aslında küçük bir kasa değil, çok büyük bir kasa değil. Ortanın bir tık üstü diyebilirim. Bunu mesela şu anda genişlik olarak otuz altı nokta beş santim. Sistemde kullandığımız ekran kartı üç fanlı olmasına rağmen şöyle takarak daha net gösterebiliriz. Şu bölümde göz kararı baktığımda altı santimlik boşluğumuz kalıyor. Yani aslında burası kararlı bir süreç. Eğer ki B dört yüz elli anakart kullanıp çift fanlı bir ekran kartı kullansaydık tabiri caizse kasanın içerisinde cücük gibi bir görüntü oluşacaktı. O yüzden parça seçerken genel olarak kasanın güç kaynağına nasıl dikkat ediyorsak doygunluğuna da o derece dikkat etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Ayrıca kasanın içerisinde şöyle bir kontrolcü var. Bu kontrolcü üzerinden fanların hız ayarını, renk modlarını ve L E D'lerin hızlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bunun dışında ayarlamak istediğimiz zaman da kumandası var. Bu kumanda üzerinden de istersek aydınlatmaları ayarlayabiliyoruz. Benim burada ilgilenmiş olduğum kısım burası değil tabii ki. Ben kasanın arkasını açıp buradan tuşlara basmayacağım. Dikkat etmiş olduğum kısım bir, iki, üç tane öndeki fanlar Rainbow'unu ve gücünü buradan alıyor. Sonradan istersem iki, dört, beş, altı, yedi tane daha aynı girişteki fanı buraya takıp tek bir yerden kontrol edebiliyorum. Günün sonunda bir de temperli camımız var. Temperli cam yani bizim isteklerimizi karşılıyor mu diye baktığınız zaman evet karşılıyor. Ancak zevkler ve renkler tartışılmaz. Bu kasa size tasarımsal olarak güzel gelmiyorsa, yok kardeşim ben biraz daha böyle farklı bir varyant bakıyorum diyorsanız yine özelleştirme kısmında naçizane sizlere tavsiyem çok fiyatı uçurmadan Lian Li'nin Lancool serisinden farklı modeller var. Mesela beyaz versiyonu çok beğeniyorum. Onu tavsiye edebilirim. üç yüz yirmi iki T L farkla beyaza geçebilirsiniz. Veya biraz daha böyle şatafatlı bir şeyler daha arıyorum diyorsanız yedi yüz dokuz T L farkla Lancool'un yüz on beş versiyonu var. Ona da bir göz atabilirsiniz. Seçenek oraya bayağı eklendi. Değerlendirmekte fayda var. İlk oyun performansım Valorant'ta olacak. Şunu düşünüyoruz. F P S oyuncusu olduğunuzu varsayıyorum ve sizin için F P S önemli, çözünürlük önemli değil. Valorant'ta popüler olduğundan dolayı ilk sıraya bunu koydum. Sonrasında ağır oyunlara yavaş yavaş çıkarak ilerleyeceğiz. Ve elimde birazcık böyle ısındı gibi ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bir şeyler yapacağız. Tabii kulaklık da yok ama şu bir, iki, üç, ah, dördüm yedi.
İkinciyim şu an. Güzel başladık. Yapma bu arkaları ya. Abi Valorant'ın gerçekten şu huyunu sevmiyorum. Doğuyorsunuz, adam lap diye arkanda beliriyor birden. Ben niye şimdi adamı... Bak karşı karşıya niye geliyorum ben adamla? Öldü zaten de. Yani çok garip bir spawn'u var Valorant. Şu ana kadar maksimum yedi yüz seksen altıyı gördüm. Ortalamam beş yüz bir. yedi yüz seksen altıyı da ilk doğduğum anda bekliyorsunuz ya, o an böyle gördüm. Bak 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 bak. Gel, bak gördün mü? İkisi aynı anda çapraz ateşi alıyorlar abi beni. Niye ben yani? Niye niye niye? Birkaç kere de siz durun. Ha şöyle ya. Çözünürlüğümü bu sefer iki K'ya getirdim. Çünkü bu kartın oynanması gereken çözünürlük hakkı iki K. Bunun altında eğer F P S oyuncusu değilseniz hardcore, az önce Valorant'taki gibi, C S G O'daki gibi iki K monitörle beraber oynamanızı tavsiye ederim. Şu anda R D R ikide ben en son bir kaçakçılığa kurban gitmiştim. Buradaki hikayelerimiz devam ediyor. Herif abi bizi doğurdu lan. Sanki şey yaptık, canını istedik, halat attık. A, konuşamadım. Gel buraya gel. Ha, online bu. Kurtuldu herif. <laughs> Çok iyi ya. Adama düşman olduk. O adam beni salmayabilir. Tavuğuna kış dedik çünkü. <laughs> Benim at gelsin. Ne var orada? Kurt falan mı var? Neden kaçıyor bu? Bak tam haritada bak, dikkat etseniz kırmızı bir şey yanıyor bak. Ne var abi burada? Bak gitmiyor. At gitmiyor oraya. Baba baba baba. Ne oluyor abi? At kaçtı. Vallahi bilmiyorum ne olduğunu burada. Bir şeyler var burada ama. Şöyle bir sıcaklıklara baktığımda ekran kartı sıcaklığı mükemmel durumda. Hep o belirttiğimiz elli beş altmış beş derece seviyesinin tam ortasında. İşlemci sıcaklığı ise birazcık turunculaşmaya başladı. Çünkü videoda da anlattığım hatırlarsınız. A M D Ryzen beş bin altı yüz işlemci kullanıyorsanız stok fan belli bir yere kadar tutuyor. Sonrasında işlemci böyle yetmiş beş seksenlere falan yaklaşmaya başlıyor. O yüzden bu tarafta bir stok fan değil de sıvı soğutma veya sıvı soğutma fazla gelebilir beş bin altı yüz ama bir hava soğutma kaliteli tavsiye ederim. Sonradan alsanız da olur. Apex Legends'ta bir şey dikkatimi çekti. Hemen paylaşayım. C P U sıcaklığımız şu anda seksen iki seksen üç derecelerde geziyor. Hani o hep söylediğim detay var ya işte. Stok fan beş bin altı yüzde bir yere kadar tutuyor. Bir yerden sonra işlemci tabanlı oyunlarda özellikle yetmiş beş ile seksen iki seksen üç dereceye kadar çıkmaya başlıyor. O yüzden bu tarz durumlarda şöyle güzel bir hava soğutma veya sıvı soğutma ihtiyacımız gözümüze çarpıyor. Kendi oturduğunuz bölgenin sıcaklık durumuna göre de bir destek atarsanız bence çok güzel olacak. Bir tane adam akıllı silah çıkmadı. Gelen giden var mı diye bakıyorum. Şuradan bir ateş geldi az önce. R T X üç bin yetmiş ekran kartının F P S performansı şu anda tabiri caizse çok iyi durumda. iki yüz yetmiş bir tepe noktası, yüz doksan ortalamamız var. Minimumda da yüz yirmi sekiz görmüşüz. iki K en üst seviye ayarlar. Burayı yemişler abi. Aha kavga çıktı. Bekleyin beni.
Fena vurdu. Adamın moru varmış. Dostlar şimdi Need for Speed Unbound'dayız. Geçen gün Steam indirimi vardı. Story'de de paylaşmıştım. İnşallah almışsınızdır. Bedavaya geldi. yüz doksan dokuz lira Unbound, Grid, Need for Speed Heat'in böyle paketlerini verdiler beş oyun birden. Zaten Unbound ilk çıktığı zaman bin yüz lira falan da hatırlarsanız. O yüzden şu anda bayağı karlı sayıyorum kendimi. Testlere de eklemeye özen göstereceğim bu saatten sonra. Ama araba gitmiyor. Daha böyle oyunla alakalı çok fikrim oluşmadı. Zaman içerisinde birkaç böyle fikir oluşacaktır illaki ama Steam'de biraz eleştiriliyor Unbound. Oynayanlar varsa neden eleştirildiğini yazarlarsa güzel olur. Şimdi şunu da söylemek lazım. Ekran kartı sıcaklığımız mükemmel. Samimi söylüyorum. Hep aradığımız elli beş altmış beş derece var ya, orada ilerliyor. Ama C P U sıcaklığımız abi seksen üç seksen dört derece seyrediyor şu anda. Ryzen beş bin altı yüz için stok fan belli bir yere kadar tutuyor. O belli bir yer dediğimiz yer işte altmış beş derece, elli beş derece. Hadi baba en fazla yetmiş derece diyoruz ya, orası belli bir yer. Ama bundan sonrası için turuncu dediğimiz yer yetmiş beş ile seksen beş derece arası. Kırmızı değil bakın. Kırmızı seksen beş ve üstü olan. doksan beşlere geldiği zaman kırmızı oluyor. altmış üç altmış iki ile gidiyoruz abi. M P H tamam anladım. K M H değil de yine de çok yavaş gidiyoruz abi ya. Herif vites atmıyor ya. Şu ana kadar maksimum yüz on sekiz gördük. Bir de kamera değiştirdim. İç kamera, yani daha doğrusu arabanın önünden baktığım zaman anlık yüz yirmi dört yüz yirmi beş alıyor. Detay arttıkça da yüz yedi, yüz beş, doksan dokuza kadar tekrar geri dönüyor. Şimdi F bir iki bin yirmi iki oynamazsak bence olmaz. O yüzden bu oyunu ayrı bir seviyorum. Ama tabii motor oyunlarına ilginiz varsa Ride dört de çok güzel. Ride dördü de çok gerçekçi ve iyi buluyorum. Şu anda D L S S açıkken anlık olarak yüz yetmiş beş yüz yetmiş sekiz civarı F P S alıyoruz. Ekran kartı sıcaklığından test yaptığım süre zarfı içerisinde gayet memnunum. Şu an iyi gidiyor. iki yüz otuz üç watt ekran kartı tüketiyor. altmış altı watt da işlemci tüketiyor. Bu direksiyon dönmüyor. O biraz saçma. Geçen F bir iki bin yirmi üç haberlerine falan bakıyorum. Biz de yaptık. Oyunda hiçbir şey değişmemiş neredeyse yani. Birkaç bir şey ekliyorlar. Grafik aynı. O yüzden F P S konusunda F bir serisi bayağı cömert. Cyberpunk'a da girmeyeli bayağı zaman olmuştu. Şu anda D L S S performans modunda ve yüksek ayarlarda oynuyoruz. D L S S'i Cyberpunk'ta açmanızı tavsiye ederim. Çünkü biraz daha böyle sistemi zorlayan oyunlardan bir tanesi olduğundan dolayı ben genellikle açmaya özen gösteriyorum. Yağmur da öyle bir yağıyor ki sanki benim üstüme yağıyor sadece. Oyun yağmurdan ibaretmiş gibi. Hey what's up? Sana what's up? Kim sıktı bana? Drone mu? Çekil daha. Vay, patlıyoruz. Acı bir tecrübe yaşadık. İn arabadan. Bir saniye abi. Öldürme beni. Robotlar felaket ya. <laughs> Sorry bro. Hemen arkamda. Neyle geliyor bilmiyorum ama bayağı hızlı geliyor. Büyük ihtimal drone'dur.
Öl lan. Tamam, daha beni bulamazsınız. dört yıldız olduk. Ve böylece yeni bir fiyat performans sisteminin, daha doğrusu fiyat performans kralı sisteminin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Benim içime sindi. Umarım sizin içinize sinmiştir. Özelleştirme kısımları fazlaca vardı. Oraya ayrıca bakmanızı tavsiye ederim. Herkesin çünkü bütçesi bir olmuyor. Üst seviye bekleyen arkadaş diyor ki ya üç bin yetmiş alacağım ben ama piyasada hep on dokuza var, yirmi yirmi bire falan var. E biz bir çıkıyoruz abi on yedi dokuz yüz doksan dokuza. Orada yakaladın, arada bütçen kaldı. O bütçeye mesela sıvı soğutma ekleyebilirsin, Gen dört M iki S S D yapabilirsin, kasayı değiştirebilirsin gibi gibi. Tabii ki bunların hepsi sizlerin destekleriniz ve beğenilerinizle oluyor. Bir sonraki sistem toplama rehberimiz hangi segmentte, hangi fiyat aralığında olsun onu da bana yazarsanız firmalarla görüşürken bakın diyorum talepler bu yönde. Bu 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 parçalar var mı? Bu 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 ürünler var mı? Ona göre bir fiyat kavgası yapalım diye oturup konuşuyoruz. Videoyu beğendiyseniz bir like butonuna basarak sizden destek rica edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.